Güzel düşünce doğru hayal titreşimlerinizi beraberinde getirir. Yapmanız gereken değişimi istemek, duygularınızı kontrol edebilmektir. Her şey ilk adımı atmakla başlar. Hayatınızı şifalandırabilirsiniz. Düşüncelerinizin doğası gereği titreşimler yağar. Çekim gücü vardır. İlk önce enerjinizi doğru kullanın. Düşünce biçiminizi değiştirin. Düşüncelerinizi onayladıkça değişimi fark edeceksiniz. Şimdi derin bir nefes alalım. Evren ihtiyaçlarımın sınırsız kaynağıdır. Evren bolluktur. Tüm bolluğu kabul ediyorum. Sonsuz şimdiki anın içinde mutluluğu, başarımı hayatımda görmek için kendime izin veriyorum. Huzur doluyum, güçlüyüm, kendimi seviyorum. Doğru zamanda doğru şeyler yapıyorum. Ben hayatımı seviyorum. Hayat beni seviyor. Yaşam sürecime güveniyorum. İç sesimi sevgiyle dinliyorum. Allah'ım, bana verdiğin güçle gücümü akıllıca kullanıyorum. Hayatı bütünüyle içime çekiyorum. Ödüllerle dolu bir hayat oluşturuyorum. Yüksek benliğime güveniyorum. İç sesimi sevgiyle dinliyorum. Sevgiden uzak halleri geride bırakıyorum. Öfke ve kızgınlıkları salıyorum. Hayırlı şeyler geliyor hayatıma. Hayırlı şeyler yapıyorum. Barışı, huzuru hayatıma işliyorum. Hayatım güven içinde. Arzu ettiğim şeyleri istemekte özgürüm. Rabbim benim her şeyi gönlüme göre veriyor. Bugün kendimden hoşnutum. Önemli olan kendimi sevmem. Kendimi ifade ediyorum. Özgürüm. Kendimi seviyorum. Kimseyi memnun etmek zorunda değilim. Sevgi dolu, yaratıcı bir varlığım. Kendimi seviyorum. Hayvanları seviyorum. Beni yaratan Rabbimi seviyorum.
Artık özgür ve sağlıklıyım. Artık ışık saçan bir enerjiyle doluyum. Bedenime, ruhuma iyi davranıyorum. Tüm baskılar kalkıyor. Kendime, sevdiklerime değer veriyorum. Kendimi daha çok severek hayata karışıyorum. Enerji, canlılık içindeyim. Kalbimin her vuruşunda sevinç akıyor. Ben mutlu bir insanım. Kendimi çok severek herkese gülücük atıyorum. Ve çok mutluyum. Kendimi çok seviyorum. Tek başına da mutluyum, güvenliyim, başarılıyım. Kendimi çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum.